Kameradan baktım. Karşı tarafı çekiyorsun. Ver onu.
Çekmiyorum.
Ver onu.
Çekmiyorum ya.
Ver onu. Ver onu.
Ben telefonumu niye vereyim ya?
Sapık. Ver onu. Neyi çektin? Neyi çektin?
Çekmedim ya.
Gördüm.
Bana ha kızma.
Ha, namussuz. Tamam. Bu elimizde.
Ara. Elinde olsun, çekmedim diyorum sana bacım, çekmedim.
Karşı tarafı niye çekiyordun? Ben arkadan baktım.
Lan karşı tarafı çekmedim. Allah belamı versin. Hazreti Ali'nin kılıcı boynumu vursun.
Belanı versin zaten. Allah olsun zaten.
Çekmedim.
Belanı da versin zaten.
Çekmedim ya.
Kamera yansıyor.
Kız bacım çekmedim diyorum sana ben.
Ben senin bacın değilim.
Bacım çekmedim diyorum sana.
Ben senin bacın değilim. Sapık.
Telefonumu kırdın şimdi, ben telefonsuz ne yapacağım?
Ben mi kırdım?
Ne yapacağım?
Ben mi kırdım?
Sen kendin kırdın.
Gel, gel, gel.
Ben mi kırdım ya?
Geç önümüze.
Ben mi kırdım?
Kendin kırdın.
Ne salak.
Şikayetçiyim. Geçin.
Geç.
Ne salak adamım ya.
Geç. Geç.
Tamam ya ben işe gidiyorum.
Geç.
Geç kaldım.
Geç.
Güvenliğe bırakacağım.
Tamam geç kaldım bacım.
Hastanede çalışıyorum. Şerefsiz.
Geç.
Kız bacım geç kaldım.
Bacın değilim.
Güvenliği çağırır mısınız?
Bunu alır mısınız? Telefonla elimizde sapık.
Terbiyesizlik.
Sapık değilim bacım, değilim.
Sapıksın.
Hazreti Ali'nin kılıcı boynumu
Kameran açıktı. Niye
Olsun,
vursun, sapık değilim.
açık?
olsun zaten. Kesinlikle olsun.
Kız sapık değilim ben ya.
Beni mi çekiyordun?
Olsun. Evet, siz karşınızda mıydınız?
Çekmedim ya.
Evet,
Siz çekiyordu o zaman. Hadi.
Güvenliği çağırır mısınız?
Tamam babacığım gideyim ben, polise gideyim.
Hayır, gitmiyor.